Sevgili Bursalılar, hepinize merhaba. Şu anda Gürsu'ya bağlı Karahıdır mahallesindeyiz. Bursa bugün gerçekten felaketi yaşıyor. Karahıdır mahallesini neredeyse çepeçevre çevrelemiş durumda alevler. Ancak ekiplerin müdahalesiyle alevlerin köye sıçraması engellendi. Karahıdır Mahallesi ve İğdir Mahallesi'ndeki 1300 kişi yangından zarar görmemeleri için yetkililer tarafından tahliye edildi. Şu anda yangın hala köyün belli bölümlerinde etkili şekilde devam ediyor. Ama yolda gördüğüm bir şey söylemek istiyorum. Buraya gelmek isteyenler var, yardım için iyi niyetliyle gelmek isteyenler var ama bu kişiler gerçekten ekiplerin işini zorlaştırmaktan başka bir şey yapmıyor. Lütfen buraya sivil araçlarınızla gelmeye çalışmayın. Bu konuda ısrarcı olmayın. Çünkü gerçekten burada su tankerleri bu alana su taşımak zorunda. Buradaki müdahale devam etmek zorunda. Ekiplerin buradaki görevlerini zorlaştırmayın diyorum. Gerçekten şu anda ekipler köyü çepeçevre çevrelemiş durumda ve yangına çok kalabalık bir şekilde müdahale ediyorlar. Köye ulaşmaması için çalışıyorlar. Biz de ULUBURSA olarak sizler için buradaki gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz.